Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tencerede baget tarifi vereceğim. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif olacak. Umarım beğenirsiniz. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı biber salçası, iki diş sarımsağımı rendeledim. Sarımsağımızı da ekleyelim ve baharatlarımızı ekleyelim. İstediğiniz kadar baharat kullanabilirsiniz. Miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kırmızı toz biberimiz, kekiğimiz, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve köremiz. Köre inanın çok lezzetli yapıyor tavuğu. Şimdi güzelce karıştıralım harcımızı. Karıştırdıktan sonra istediğiniz kadar bageti bu şekilde bir bıçak yardımıyla her tarafını delelim ki keselim ya da harcımız, baharatlarımız içine de girsin, daha lezzetine lezzet katsın. Ben yedi adet baget kullanacağım. İsterseniz de bu şekilde kesebilirsiniz. Şimdi bagetlerimizi güzelce harcımıza bulayalım. İyice ovalım, yani masaj yapalım aslında. İyice baharatlarının içine girmesini sağlayalım. Eğer zamanınız varsa iki üç saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Eğer zamanım yok diyorsanız on beş yirmi dakikada bu şekilde harcımızın içinde bekleyerek daha lezzetli olmasını sağlayabiliriz. Üstünü streç filmle kapatacağım. Ben biraz bekleteceğim bir iki saat kadar, daha sonra pişireceğim.
Bagetlerimi dinlendirdim ve yapacağım tavamın içine istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Önce yüksek ateşte tavamızın kızmasını sağlayalım ve daha sonra en kısık ayarına alarak tavuklarımızın pişmesini sağlayalım. Aslında püf noktası da bu. Kısık ateşte pişmesi önemli olan. Ben kırk beş elli dakikada pişirdim. En kısa aldım ve yavaş yavaş ağzını da size göstermek için açıp göstereceğim. Ağzını da açmayın ve bir sefer açın. Bagetlerinizi çevirin ve ağzı kapalı olarak pişirin. Esas püf noktamız bu hanımlar beyler. Tavamızın kapağını kapatalım. Bakın nasıl sulandılar. Şimdi ben kapağını açtım ve ters çeviriyorum bagetlerimi. Sarımsağın verdiği o güzel kokuyu keşke siz de hissedebilseniz. Şimdi altını kısıyorum ve yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum. Her zaman dediğim gibi ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, bakın bagetlerimiz suyunu çekti. Nar gibi de kızardılar. Şöyle göstereyim, bakın hemen nasıl parçalanıyor. Çok güzel pişti. Ve servis tabağına da aldım. Umarım beğenirsiniz. Afiyetle yaparsınız, yersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Size şöyle içini de göstermek istiyorum. Hani lokum gibi olmuş derler ya, inanın öyle oldu.